Sancaktepe'liler, Sarıgazi Halkevi ve Sancaktepe Halk Tiyatrosu olarak sizlerle küçük bir masal paylaşacağız. Masalımıza başlayacağız şimdi. Sizi daha fazla merakla bırakmayacağız. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken.
Doyduk, doymadık demeyin.
Berkin Elvan'ı anmak için okulda törenler düzenleyeceklermiş. Şu hale bak ya. Yani biz bu ülkede, kusura bakmayın, her ölüm hadisesinde bir tören mi düzenleyeceğiz? O zaman bütün işleri bırakalım, törenlere bakalım. Ölmüştür, geçmiştir. Yani bütün bunlara karşı polis eli kolu bağlı mı duracak? Bir şey yapmayacak. Ve nasıl sabrediyorlar, ben bunları anlamıyorum.
Evet sevgili dostlar, siz de duydunuz, Tayyibistan'ın tellalı girizgahımızın bitmesini beklemeden sözü dilimizden aldı ve kendi sözünü söyledi. Dostlar, masal bu ya, Tayyibistan'ın tellalı yitirilen canlara hiç saygı göstermezmiş. Bir de masal ülkemizde tellalın yönettiği sübyan kapı kulları varmış. Bu kapı kullarının hiçbir güvenceleri yokmuş ve kafalarına beyaz kask dışında bir şeyi takmaları da yasakmış. Tayyibistan'ın tellalı sübyan kapı kullarından halkın canını almalarını ister, onları teşvik edermiş. Halk tellalın bu yaptıklarına itiraz edince de bakın tellal neler söylermiş.
Tayyip Erdoğan diktatör olacak, sen meydanlarda dolaşacaksın, öyle mi? Diktatörün olduğu bir ülkede bunu yapamazsın.
Masal bu ya dostlar. Tellal Tayyibistan'ın bir yerinde bunları söylerken ülkenin başka bir yerinde Sübyan kapı kulları Yardım edin! Kaldırın! Sevgili dostlar, Tayyibistan'da bu olaylar neredeyse her gün yaşanır olmuş. Elbette masal Bu ya dostlar, ülkenin %50'si tüm bu yaşananları görmezden gelir ve inanmazmış. Hırsız!
Katil! AKP! Hırsız! Katil! AKP! Hırsız! Katil! AKP!